Bir iskambil falında çıkmıştık birbirimize. O güzel kupa kızıydı, sinek valesiydim bense. Gece yarısı o perşembe, rastladım köprü üstünde. Ağlama dedim o ağladı, trabzanlardan indiğinde. Saçlarımız Islak yoksa ıslak mı yaşamak dedim. Senin için rüzgarda hep yağmur mu var Gözlerin mi daldı yoksa Sıkıldın mı sorulardan Hiç geçmez mi gözlerinden bu sonbahar Bir kar tanesi yok on dilimin ucuna Bir kar tanesi bir kar tanesi yol Kom dilimin ucuna Bir kar tanesi Yeri ağzımda